Geleneksel oyuncaklarımızın özellikle ahşap, zararı dokunmayacak, çocukları etkilemeyecek olumsuz anlamda oyuncaklarla kendi sosyal hayatlarını ve zihinlerini güçlendirmelerini istiyoruz. Şu an etkinlik alanının üst katında çocuk atölyemiz var. Çocuklarımızın gelişimine katkı sunacak birçok etkinliği gerçekleştiriyoruz. Hafta sonlarını değerlendirmeleri veya tatil anlarını değerlendirmeleri için hazırlanmış bir ortam. Çok da ilgi gördü, çok başarılı. Her şey çocuklarımız için, onların mutluluğu, eğitimi, geleceği, bunun için olabildiğince yoğun bir çabamız var. O çabaya katkı sunmak için belediyemizin de böyle bir gayreti var. Feda olsun, inşallah mutlu olsunlar diyorum.
Tarih Oyuncaklar Festivali'ne ailemle geldik. Çok eğleniyoruz, çok güzel.
Etkinlikler yaptık. Oyunlar oynadık.
Yaptığımız ahşap oyuncakları burada birlikte boyuyoruz. Çocuk atölyesine geldik, çok eğlendik. Ailemle beraber geldik. Burada Ebru öğrendim, birçok oyunları öğrendim.
Çocuk atölyesinde oyunlar oynuyorum. Çok eğleniyorum. Bugün de burada bir etkinlik var ve ona katılmaya geldim.
Yüz boyaması etkinliği var, danslar ediyoruz. Herkese tavsiye ediyorum.
Burayı çok seviyorum ve bizi belediyeyi böyle şeylerle buluşturduğu için çok teşekkür ediyorum.